Kadınlar ne ister? Anlasana. Emin olmak gerekirse ilişki oyunu veya evlilik oyunu, bekar erkek seks hayatı oyunu ile karşılaştırıldığında uygulamada büyük farklılıklar gösterir ama temel prensipler aynıdır. Tuzakların da aynı olduğu gibi sadece risk daha yüksektir ve karşılaştırma yapılırsa ödüllerin düzeyi göz ardı edilebilir. Hem bekar erkek seks hayatında hem de evli erkek seks hayatında inişler ve çıkışlar yaşamış biri olarak söyleyebilirim ki oyunu hiçbir zaman evlilik bağlamında olduğundan daha gerekli bulmadım. Aynı zamanda evlilik teklifi etmenin erkekler için olan tüm riskleriyle ve erkeğin evlilik bağlılığına adım attığında yaptığı fedakarlığın kadınlar tarafından hiçbir zaman yeterince takdir edilemeyeceğiyle alakalı da yazdım. O yüzden eğer erkek bu koşullar altında evlilik hayat tarzını sürdürmeyi seçerse tek kabul edilebilir pozisyon kendi çerçevesine göre yaşaması olmalıdır. Ve bu beyler sadece oyunu içselleştirmeyi değil, aynı zamanda onu anlamayı ve bekar erkek seks hayatında olduğundan daha güçlü bir oyunu içselleştirmeyi gerektirir. Daha yüksek risk, daha az hata payı anlamına gelir. Bekar erkek seks hayatı oyununda tabak çevirmek için boş zamanınız olur. Fayda üretmeyenleri atarsınız ve üretenler ile özel olmayan ilişkilerin tadını çıkarırsınız. Beceriksizce bir oyunun sonucu olarak belli bir kızı kaybetmek veya başarısız bir yaklaşım sonucu kadını deneyimleme fırsatını kaçırmak acı verebilse de, evlilik bağlamında kadınların hipergamisiyle mücadele etmek için gerekli uzun vadeli oyundan yoksun olmanın doğasında var olan risklerle karşılaştırıldığında bu sönük kalır. Bekarken bir kızı terk ettiğinde veya terk edildiğinde bu bazı erkekler için sıkıntı verici bir duygu oluşturabilir ama evlilikte oyun yoksunluğundan dolayı evliliğin bozulması ve finansal, ailesel, duygusal sonuçlar çok daha büyük bir eziyettir. Bu senaryo ayrılıktan sonra gözyaşları içinde kalan bir erkeği nimet gibi gösterecektir. Sıkı bir ilişki oyunu balayından sonra karınızın sizinle düzenli olarak yatmasını sağlamaktan çok daha fazlası anlamına gelir. Çoğu erkek evliliğin tüm bu oyuna değmeyeceğini söyleyecektir ve haklı da olacaklardır. Tüm riskler ihmal edilebilir ödül düzeyiyle geliyor ve yükümlülükler çok ağır. Dahası kadının hipergamisinin sadakatsizliğini yatıştırmak için gerekli olan sağlam oyununu devam ettirmenin imkansız olduğunu söyleyecek bir erkek grubu da olacaktır. Ve onlar da haklı olacaktır. Eğer onlar için tüm oyun sürekli olarak taklite dayanıyorsa bunu sonsuza kadar yapmak zorundaymış gibi hissederler.
Bazı erkekler onlara potansiyel karılarına oyun yapmaları gerektiği önerildiğinde sinirlenirler. Beni olduğum kişi olduğum için sevmeli. Oyunu bırakabileceklerini, rahatlayacaklarını ve oldukları kişi olacaklarını bekliyorlar. Daha sonra da karıları onları yavaş yavaş artık vajinalarını karıncalandırmayacak birine dönüştürüyor. Ondan sonra da karılarının aslında onları eskiden oldukları gibi bir kişi olarak sevdiklerini öğreniyorlar. Çapraz geçiş. Eşiniz ya da kız arkadaşınızla aranızdaki iletişim hatları koptuğunda iletişim hatlarının koptuğuna dair bir mesaj almayacaksınız. Zaten iletişim hatlarının kopuk olması bu anlama gelir. İlişkiden ayrıldığında bunu size söylemez çünkü ilişkiden ayrılmıştır. İlişkiden çekilince olan budur. Yengeç fıçısındaki bir A F C'nin iyi ilişkilerin kız arkadaşın eşinle iletişim kurmakla ilgili olduğu hakkındaki Matrix konuşmasının papağan gibi tekrarlamasına kulak misafiri olduğumda genellikle kahkahalarımı kontrol etmek zorunda kalıyorum. Bunu söyleyen bekar bir erkek olduğunda pratik bir deneyimi olmadığı için onu en azından kısmen mazur görebilirim, ancak bu fişe takılı bir evliden geldiğinde bu sadece onun koşullanmasıdır. Bunu sana söyleyen çoğu erkek, kız arkadaşlarının onlara her zaman ilişkinin en önemli anahtarı olarak söylediği şeyi tekrarlıyorlar ama feminen her şeydeki gibi bunun altında da gizli bir amaç var. Bir keresinde bir kızla bir içki etkinliğindeydim ve konuşmamız sırasında bana açıkça cinsel pazar değerinin dibinde yer alan yapışkan erkek arkadaş içeren erkek problemlerinden bahsetti. Bu çok sinir bozucu Rollo. Neden erkekler bunu anlayamıyorlar? Bu kız az önce dolaylı olarak cinsiyetler arası iletişimin en can sıkıcı karmaşıklıklarından birini ortaya çıkarmıştı. Kadınlar erkeklerin sadece anlamasını istiyor. Sadece anla. Özgüvenli bir şekilde bir kadının blöfünü görme, blöfüne meydan okuma kapasitesine sahip bir erkek, kadına uğruna rekabet edilmesi gereken bir erkek olduğu mesajını verir. Temel olarak piliç tavsiyesi fenomeni geniş sosyal ölçekte var olan bir shit testtir. Hatta annen ve kız kardeşlerin de onun içindedir. Senden anlamını beklerler. Mesajı almanı ve sana açıkça söylemeye gerek kalmadan meydan okumanın ne olduğunu görmeni beklerler. Sana söylenmeden kendi başına anlamanı ister. Bu inisiyatif ve elde etmiş olman gereken tecrübe seni uğrunda rekabet etmeye değer erkek yapar. Kadınlar dominant olması, özgüvenli olması, yakınlıklarını elde etmesi için gereken öncüller listesinden herhangi birine sahip olması gerektiğini söylemek zorunda oldukları erkeklerden iğrenirler.
Bunu açıkça bir erkekle ilişkilendirmek onun hakiki dominant bir erkek olarak güvenilirliğini tamamen ortadan kaldırır. Kadının sevişmek istediği erkek dominanttır. Çünkü o kadının olması gerektiğini söylemek zorunda kaldığı değil, olduğu gibidir. Bu süreci gözlemlemek değişim sağlayacaktır. Bu kadın tarafından tasarlanan her shit testin ana işlevidir. Eğer bir adama maskülenlik açıklanmak zorunda kalınırsa kadının gözünde o erkek değildir. İçki partisinde yanımdaki kız örneğindeki anla paradoksunu bekar erkek seks hayatı bakış açısından gördüğümüz gibi. Ama evliliğin doğasında olan riskler ve cezalandırmalardan ötürü evli erkekler veya uzun süreli ilişkideki erkekler seks hayatı açısından bu daha fazla önem arz ediyor. Çoğu erkek akıl okuyucu olmaları gerektiği varsayımında ve onlara göre ideal olarak bir kadın sadece açık ve doğrudan iletişim kurmalı. Tıpkı bir erkeğin yaptığı gibi. Bunu yapmaktaki sorun şu ki bu hipergami dinamiğini değiştiriyor. Sıklıkla değindiğim gibi kadınlar gerçeği istediklerini söylerler ama asla tam bir ifşa istemezler. Hipergami erkekleri memnun etmeye çalışmayacak ve pazarlık yapmayacaktır. İletişim her şeydir. Sözü bu yüzden çoğu kişinin kabul etmeyeceği şekilde çoğu ilişkinin ölmesinden sorumludur. Olay iletişim kurman değil, neyi ne şekilde iletiyor olduğundur. Saymayı bıraktığım kadar çok erkeğe danışmanlık verdim. Ruhlarının derinliklerinde hıçkırarak ağlayarak eğer beni sevmesini sağlamak için ne yapmam gerektiğini söyleseydi bunu yapardım diyorlar. Ama bu inancı açık bir şekilde dile getirmenin, rasyonel iletişimin kadınlarının onlara karşı olan arzusunu öldüren şeyin ta kendisi olduğunun farkında değiller. Evrenin değişmez kuralı, hakiki arzunun pazarlığının yapılmayacağıdır. Karına, kız arkadaşına, onun arzusuna karşılık olarak bir davranışını veya tutumunu veya inancını değiştireceğini veya herhangi başka bir taviz vereceğini söylediğin anda onun organik arzusunu bir göreve dönüştürmüş olursun. Kadının ne istediği, hipergamisinin onaylamak istediği şey açıklanamaz. Yalnızca gösterilebilir. Eğer kadının senden isteği daha dominant olmansa, öyle olmanı istediğini söylemesi hakikiliği olumsuz etkiler. Tekrar söylemek gerekirse bilincin limbik seviyesinde kadının hipergamisi gerçeğin farkında olacaktır. Kadın onunlayken nasıl dominant olacağını bilen erkek istiyor. Hipergamisi ancak bu durumda seni onaylar.
Konuşmadan anlat. Davranışlarınla iletişim kur. Bir kadına bir şeyi asla açıkça söyleme. Amacını anlayacağı sonuca kendi kendisine gelmesine izin ver. Kadının hayal gücü, oyun alet çantandaki en iyi malzemendir. Onu nasıl kullanacağını öğren. Bu A F C'lerin en çok başarısız olduğu konudur. Kendileri hakkındaki her şeyi ortaya dökerler. Kendileri hakkındaki tüm gerçekleri açığa vururlar. Bu, kadınların yakınlığını elde etme ve bağlılığı devam ettirmek için onlardan bunu istediği yanlış inancına dayanır. Bunu şimdi öğren. Kadınlar asla tam bir ifşa istemezler. Bir kadın için bir adamı sadece efsanevi feminen sezgileriyle çözdüğünü düşünmekten daha tatmin edici bir şey yoktur. Hayal gücü, duygularını ağızdan kaçırırsan veya açıkça seçeneksiz statünü bilinir yaparsan, niyetin ne kadar asil olursa olsun tek yaptığın kadını bu tatminden mahrum bırakmak olacaktır. Ve dikkati kolay dağılan bir çocuk gibi o sizi başka birisi yerine koymak üzere gözden çıkaracaktır. Bu kişi daha eğlenceli, kadının kendi başına çözmesi için gizemi olan bir kişi olacaktır. Her zaman hatırla. Kadınlar ilettiğin şeyin içeriğiyle daha az ilgilenirken bağlama, yani iletişimin nasıl olduğuyla daha çok ilgilenir. Nasıl ve ne şekilde iletişim kurduğunu dikkate almadan iyi bir iletişimin iyi bir ilişkinin anahtarı olduğu yalanını asla yeme. Kadınlar doğal olarak solipsistiktirler. Senin duyguların onlar için önemli değildir. Ta ki duygularını onun için önemli hale getirene dek. Herhangi popüler bir psikoloğun sana aşıladığı şeylere rağmen uzun süreli ilişkide başarının anahtarı iletişim değildir. Söz konusu şeyin nasıl iletildiğidir. Ne probleme sahipsen bunu çözmek için gereken bilgiyi bilinçli olarak geri çekmenin amaca zarar verdiği şeklinde bir izlenim oluşabilir. Sosyal olarak kurumsallaşmış, feminenleşme kök saldığından beri her duygularla çok ilgilenen terapist sana açılmanı ve kendini ifade etmeni söyleyecektir. Ancak bunun yol açtığı tek şey arzu pazarlığı ve samimiyetsiz yükümlülüklerdir. Kadına her şeyi söyleyemezsin. Onlar hayali feminen sezgilerini araç olarak kullanarak sonuca kendileri varmalıdır. Gerçek iletişimin ilk adımının kadının seni dolaylı yoldan anlamasını sağlamak olduğunu anlamalısın. Dolaylı iletişim etkili oyunun temelidir. Anlayan bir adam mı olmak istiyorsun? Konuşmadan konuş. Kadınlar idealize edilmek yerine nesnelleştirmeyi tercih ederler.
Fişten çekilmiş bir erkek için en iyi testlerden biri, idealize ettiği kadının sözlerine nasıl tepki verdiğidir. Ben buna tepeden bakan A F C konusunda kısaca değinmiştim. Gördüğünüz gibi bir A F C onu A F C yapan zihinsel şemalara tutunduğunda onu sürekli bir teyit etme, destekleme ihtiyacı duyar. Özellikle kadınlarla olan dikkat çekici başarı eksikliği ışığında. A F C'ler varildeki yengeçler gibidirler. Bir kez biri tepeye tırmandığında diğeri onu aşağı çeker. A F C diğer A F C'lerden gayet açık olan başarısızlığını tasvip etme ihtiyacı duyar. Ona endişelenme, sadece kendin ol veya o kaliteli bir kadın değil. Çünkü senin ne kadar harika bir erkek olduğunu göremiyor diyecek diğer A F C'lere ihtiyaç vardır. Bir A F C sonunda ikinci bir buluşma yaptığında ve sonunda bir kadınla yattığında bu sahip olduğu zihniyet için en büyük onaylama olur. Gördün, sadece sabırlı efendi erkek olman gerek ve doğru olan gelecektir. Bu tepeden bakma tavrının başladığı yerdir. Ve şimdi P O A arkadaşlarına kendi oyununun işe yaradığını ve pozitif maskülinite zırvaları olmadan bir şeyler elde ettiğini söyleyebilecektir. Gerçekte onun bir kız arkadaş bulmasına yol açan tüm koşulları ve onunla sevişecek kadına razı gelme gibi temel bir kusuru farklı şekilde yorumlar. Görmezden gelir ama bu onu durduramaz. Kendini ahlaki olarak üstün bir seviyeye konumlandırır. Uzun bekleyişi sona ermiştir ve nihayet muradına ermiştir. Beta zihniyetinin doğurduğu bu onaylama ihtiyacı çok güçlüdür. Özellikle ömür boyu feminen merkezli koşullanmaya maruz kalındığını düşünürsen. Kadınların dünyasında büyüdüğünde idealize ettiğin kadının gerçekten erişilebilir olduğuna inanmak istersin. Bu kırmızı hapı yutması zor yapan şeydir. Erkekler gerçekten de kadın dünyasının onlara uzun süredir sunduğu fantezinin, romantizmin ve aşkın onlar için gerçekten var olmasını isterler. Kadınların globalleşmiş davranışlarından ziyade bireyselleşmiş sözlerine inanmayı erkekler için bu kadar baştan çıkarıcı kılan da budur. Kadınsı Matrix'te kendilerinin farkına varmış erkekler için bile. Doğrudan atın ağzından. Bir kadın ya da kadın taklidi yapan bir erkek, internette azılı kadın düşmanlarının aptalca karikatürlerinden ziyade bu idealleştirmeye nasıl daha fazla uyduklarına dair bir açıklama ya da kişisel deneyim paylaştığında bu erkekler için bir iç çatışmayı tetikler.
Erkekler bu kuralın bir istisnası olabileceğine inanmak isterler. Çünkü sahip oldukları ilk sosyal koşullanmayı kabul etmişlerdir ve problemin tamamını görebilecek şekilde bilgiler öğrenmiş, fişten çekilmiş halleri buna karşı savaşır. Oyun farkındalığına sahip olmak erkeklere mesajın aktarım şeklinin algılanma şeklini etkileyeceğini öğretiyor ama erkekler hala çeşitli derecelerde kadınların tamamıyla dürüst, rasyonel ve içsel motivasyonlarının tamamıyla farkında olabileceklerine inanmak istiyorlar. Eninde sonunda davranışçılık bu aldatmacının gerçeklerini ortaya çıkarıyor ama kolay cevaba ulaşma isteğinden vazgeçmek zordur. Fişe takılı yıllarımızda erkekler kadınlarla ilgili olarak diğer pek çok sorunu çözmek için kullandığımız tümden gelimci pragmatizme güvenirlerdi. Bizim problem çözücü doğamız sonuca ulaşmak için problemin parçalarını tanımlamaya eğilimlidir. Nörokablolamamız bunu başarmak için dizayn edilmiş olsa bile bir sorunu çözme, kadınlarla yatma ve onların yakınlığını kazanma. Planımızı dayandıracağımız güvenilir, rasyonel veriler istemek, kelimenin tam anlamıyla bir üzerinde çok düşünülmesi gerekmeyen kolay bir seçimdir. Dolayısıyla bir sonraki sorumuz kadınlar ne ister olacaktır. Kadınlar ne ister? Bu soruyu fişe takılı ergenlik yıllarımda sayısız kere sorduğumu hatırlayabiliyorum. Dört jenerasyon sonra genç erkeklerin hala aynı soruyu sormalarını okuduğumda şu an sadece gülebiliyorum. Bu çok sezgisel ve kadınların hassasiyetlerine karşı düşünceli görünüyor. Bu kendini kadının idealize ettiği erkek imajına kendini uydurma çabası. Kadınlar ve kızlar doğal olarak bu soruyu yanıtlamayı seviyorlar. Çünkü bu onlara varsayılan otoriteyi sağlarken ilgi ihtiyaçlarını da besler. Bu o kadar popüler bir konudur ki romantik komedi filmleri bile bu soruya ve erkeklerin kadınların gerçek arzularının bilinemez, gizemli doğasını anlamaya yönelik saçma girişimlerinden kaynaklanan çılgınca yanlış anlamalarına dayanır. Aptal, aptal erkekler. Gerçek çok basittir. Kadınlar genel olarak ne istedikleri konusunda farkındalık ve dürüstlükten yoksundur ya da erkeklerin motivasyonlarının tümden gelimci bir şekilde anlamlandırma çabalarını bilinçli olarak yanlış yönlendirir ve savuştururlar. Çünkü gerçekte söylenmesine gerek kalmadan kendi kendine anlayan bir erkek isterler. İki durumda da ister cehaletten ister ikiyüzlülükten kaynaklansın. Kadın hipergamisinin çirkin ve acımasız gerçeğinin sırrı kadınların birinci önceliği olarak korunmalı ve gizlenmelidir.
Bu gerçeği erkeklerden saklamak o kadar önemlidir ki feminen zorunluluk bunu kadınların kolektif ruhlarına işlemelidir. Oyun teorisinin feminen önceliğe karşı oluşturduğu en büyük tehdit, gerçeği ve feminen hipergamisinin sonucu olan iğrençliği ortaya çıkarmaktır. Kadınlar ne ister? Maksimize edilmiş hipergamiden bir haber, neşeli erkekler. Hipergamik doğalarında olan duygusal yatırımın, ebeveynsel yatırımının ve sağlayıcılık yatırımının harika bir birleşimini. Ancak erkekler hala kadınların daha iyi erkekler yapabilmek için doğalarında olan arzularla ilgili ciddiyetle iletişim kurmak istediklerine inanmak istiyor. Hikayelerin duygusal, değişken, dramatik, gizemli ve romantik yaratıkları olan kadınların aynı zamanda tutarlı, ayakları yere basan erkeklerle yarışan pragmatistler olduğuna ve sadece onları dinleyecek kadar eşsiz bir erkeği beklediğine inanıyoruz. Kadınların ne istemesi gerektiğiyle ilgili zihinsel yapımızla örtüşen daha fazla hikaye duydukça böyle bir kadının var olduğuna daha fazla inanmak istiyoruz. Eğer kadın hikayeye ikna olmuşsa bu çoğu erkeğin ihtiyaç duyduğu onaylama olacaktır. Erkek bu bilgiyi kaynağından almıştır. Kadın fanteziyi onaylamıştır.